Herkese merhaba gençler. Nasılsınız bakalım bugün? Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Senem Hocanız. Bugün sizlerle birlikte çok büyük ve çok küçük sayılarla ilgili işlemler yapacağız. Geçen dersimizde ondalık gösterimleri çözümlemiştik. Şimdi onun kuvvetleriyle çözümlemiştik. Şimdi de çok büyük ve çok küçük sayıları onun kuvvetinden yararlanarak yazmayı öğreneceğiz. Tabii ben bunları söylerken siz bir taraftan ne yapıyorsunuz? Evet, altta abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Yanındaki zil işaretine tıklıyorsunuz. Bunun yanı sıra beğeni yapıyorsunuz ve tabii ki o güzel ellerinizle yorum yapmayı unutmuyorsunuz gençler. Evet, harikasınız diyorum ve konumuza başlıyorum. Şimdi arkadaşlar ne demek istediğimi hemen gösteriyorum. Tabii kalemimi açmamışım, hemen açtım. Bizim çok büyük ve çok küçük sayılarımız var. Çok büyük sayı dediğimiz zaman bir sayının yanında bolca sağ tarafında bolca sıfır varsa bu çok büyük bir sayı ifade eder. Ne demek istediğimi hemen görüntümün yanında yazıyorum. Boşluk bıraktım o yüzden. Hemen bakın buraya mesela yüz yirmi sekiz bin. üç tane bunun sıfır var. E bunu rahatlıkla okuyabiliyoruz ama altı tane olsaydı bakın sıfırlarımız çoğaldı. E, dokuz tane sıfırımız olsaydı bakın daha da çoğaldı. İşte bu çok büyük sayıları ifade ediyor. Bir sayının yanında sağ tarafında, yanında derken sağ tarafında bolca sıfır varsa bize neyi gösteriyormuş? Çok büyük bir sayı olduğunu gösteriyormuş. Aynı zamanda, aynı zamanda bakın burada örneklerimiz de var. Aynı zamanda eğer bir sayının sol tarafındaki yanında yine bolca sıfır varsa bu da çok küçük sayıları gösterecek. Ama bu sol tarafındaki şöyle değil tabii ki. Mesela sıfır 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 beş. Bu çok küçük sayı ifade etmez. Bu ne ifade eder? Bu beşi ifade eder. Virgül de olmak şartıyla olacaktı. Yani şurada bir virgülümüz varsa sıfır tam on binde beş sayısı. Nedir arkadaşım? Burada gördüğünüz gibi çok küçük sayı ifade eder. Virgülün sağında bolca sıfır varsa, tamam mı? Mesela diyorum ki üç tam. Böyle bir sayımız var. sıfır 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 sekiz olsun. Bu nedir? Çok küçük bir sayı mı ifade eder? Hayır. Nedir? Başında ne olması gerekiyordu? Sıfır olması gerekiyordu. Bolca sıfır olacaktı. Bu çünkü çok küçük bir sayı ifade etmez. Neden? Çünkü tam kısmı üç. Bakın burada nedir? sıfır tam yüz binde yedi olsun. Nedir arkadaşım bu? Çok küçük sayıyı ifade eder. Burayı da anlattık. Biz bu sayıları, bu görmüş olduğunuz sayıları onun kuvveti şeklinde yazabiliyoruz. Nasıl yazıyoruz? Hemen gösteriyorum. Bakın şimdi. Şu yazdıklarımın hepsini biz temizledim. Evet. Bakın şimdi. Mesela ben ne yazalım? yetmiş beş milyon yazdım. yetmiş beş milyon yazdım. Şimdi ben bu ifadeyi onun kuvveti şeklinde yazmam için bakın buradaki sıfırları görmüyorum. Buradaki yetmiş beş sayısını yazıyorum başındaki. Kaç tane sıfır var burada arkadaşım? altı tane sıfır var. O zaman çarpı diyorum on üzeri altı şeklinde yazabiliyorum. Ya da yüz yirmi dokuz bin yazmış olsaydım bunu nasıl ifade edebilirdim ben? yüz yirmi dokuz yazacaktım. Çarpı diyecektim. on üzeri kaç tane sıfırım var? üç tane. O zaman on üzeri üç olacaktı. Peki bu sayı virgüllü yani ondalıklı bir sayı olsaydı bunu ifade edelim. Ne yapacağım? Bakın burada gördüğümüz sayı kaç bizim? iki yüz on sekiz. Ben bu iki yüz on sekizi yazacağım. Çarpı on üzeri virgülden sonra kaç tane basamak var sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman ne yapıyorum? Bunun üzerine altı yazıyorum. Nasıl altı ama? Eksi altı. Süper. Eğer virgüllüyse sayımız ondalık sayıysa ne yapıyorum? Buraya eksi ifadesini mutlaka yazıyorum. En çok karıştırdığınız şey aslında buydu. Çok basit gibi görünen ama en çok yanılgıya uğradığınız çok büyük ve çok küçük sayılardı. Neden? Çünkü bilimsel gösterime ilk adım olarak, ilk basamak olarak bunu bilmeliydik. Bunu bilmediğimiz için sıkıntı yaşadık ve bilimsel gösterimde zorlandık. İşte buradan kaynaklandı. Çok basitmiş gibi görünen ama işleri bazen zora sokan şeyler vardır. Bu da onlardan bir tanesi. Ama eğer iyice dinlerseniz anlaşılmayacak bir durum yok. Şimdi devam ediyorum. Bakın. Burada benim anlattıklarımı vermiş zaten. Başında bir A var. Sağ tarafında bolca sıfır var. Kaç tane sıfır varsa ben A çarpı on üzeri N şeklinde yazıyorum. Bu N dediğim şey kaç tane sıfır oldu? Virgüllü değil bakın bu sağ tarafındaki sıfırlar. Eğer ki bu sayı bir ondalık gösterimse yani virgüllü ise ne yapıyorum? Buradaki sayıyı yazıyorum bu sefer. Virgülden sonra kaç tane basamak varsa o kadar eksili ifadesini yazıyorum. Bakın eksi n olarak bunu yazıyorum. Bakalım hemen aşağıya doğru gidelim.
Sorularımız var. Harika. Sildim. Şimdi bakalım. Aşağıda verilen sayıları diyor onun tam sayı kuvvetleri şeklinde yazınız demiş. Hemen yazalım. Ne yapıyorduk? Başındaki sayıyı yazmıyor muydum önce? yedi yüz seksen beş çarpı. Kaç tane var bakalım? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. O zaman ne yapıyorum? on üzeri altı diye hemen yanına ekliyorum. Devam ediyorum. Bakın burada ne var sayımız? yüz yirmi sekiz çarpı. Şimdi bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi basamak olduğu için ne yapıyorum? on üzeri eksi yedi şeklinde yazıyorum. Virgüllü olduğu için. Anlaştık mı? Devam ediyorum şimdi. Aşağıda verilen eşitliklerde diyor kutuların yerine yazılması gereken sayıları bulunuz. Virgüller sağa doğru kayacak, sola doğru kayacak. Hatırlayın derslerimizden. Hemen bakın buraya şimdi. Diyor ki sıfır tam sıfır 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 diye devam etmiş bir sayı var. Sonra bir tam onda altı çarpı onun kuvveti şeklinde yazılmış. Şimdi ben bu ifadeyi yazabilmek için bakın virgülün nerede olması gerekiyor? Burada olması gerekiyor. Kaç tane virgül kaydırmışım ona dikkat ediyorum. Aman dikkat. Bakın buradaydı. bir, iki, üç, dört. Dördüncü de buraya geldiğime göre. Ne yapacağım arkadaşım o zaman? Buraya ne diyorum? Sağa doğru gittim. Eksi dört diyorum. Anlaştık mı? Eksi dört diyorum. Bakın buraya sayımız var. Çok büyük bir sayı. iki tam onda dört. Yani şuraya gelmiş. Gördük mü? Bu normalde bu tam sayılarda neredeydi? Birler basamağının sonrasında değil miydi virgül? Virgül kaç basamak acaba kaymış? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş basamak kaymış. O zaman sola doğru gittiğime göre ne yapıyorum? Burası beş olacaktır. Burada ne yapacakmışım? Demek ki virgül sağa doğru gittikçe üst azalır. Virgül sola doğru gittikçe üst artar. Peki ben bu şekilde ezberleyemedim. Ne yapacağım? Şöyle yapacaksın arkadaşım. Başlangıçtaki sayıya bak bakalım. Başlangıçtaki sayımız ne? Çok küçük bir sayı. Bu sayı katsayıya bakalım. Arttı mı? Evet arttı. Katsayı artıyorsa, bakın burası artıyorsa o zaman burası azalacak. Azaldı. dört basamak. Bakın başlangıçta iki yüz kırk bin gibi bir sayımız var. Ne oldu? iki tam onda dörde düştü. Sayımız ne yaptı? Azaldı. O zaman burası ne yapacak? Artacak arkadaşım. Ona göre dikkat edeceksin. Hemen bakalım. Aşağıda verilen diyor üçüncü soruda eşitliklerde kutuların yerine yazılması gereken sayıları bulunuz demiş. Hemen bulalım. Ne yapıyorum? bin iki yüz otuz çarpı on üzeri on iki demiş. Ne olmuş sayımız? Virgül nereye gelmiş? Buraya gelmiş. Gördük mü? Hatta kırmızıyla yazalım. Buraya gelmiş. Peki bunun başlangıçtaki tam sayılarda mesela on iki sayısının bu ne demek gösterir? on iki tam onda sıfır olarak gösterir değil mi? Buradakilerin bir anlamı yok yani. Şunu yazmayız bu. Bu on ikiye eşittir deriz. E burada da öyle. Aslında virgül nerededir? Buradadır. Kaç basamak kaydı? Bir İki basamak geldi. İki basamak sola geldi. Ne yaptım? Bakın bin iki yüz otuzdu. Sayım on ikiye düştü. O zaman burası düşmüşse burası artacak birbirini tamamlayabilmek için. Kaç basamak artacak burası? iki basamak geldiği için iki basamak artacak. on ikiye iki ekledim. on dört oldu. Devam ediyorum. Bakın elli altı tam onda yediymiş. beş tam yüzde altmış yediye düşmüş. Bu düşmüşse, bu düşmüşse bu ne yapacak? Artacak. Tamam mı? Sayı küçüldü, üst büyüyecek. Peki bakalım ne kadar büyüyecek? Bakın virgül ne kadar kaymış? Bir tane kaymış değil mi? Şuraya gelmiş. Bir tane büyüyecek demek. Eksi on beşe bir tane artırırsam ne olacak arkadaşım? Eksi on dört olacak. Aman ha, eksi on altı yazmıyoruz. Eksi on dört yazıyoruz. Devam ediyorum. Bakın başlangıçta seksen altı. Burada katsayı istemiş? Tam tersini istemiş. Eksi altıymış. Peki ne yapmış? Eksi üçe artmış değil mi? Kaç basamak artmış? üç basamak artmış. Eğer burası artmışsa burası ne yapması gerekiyor? Azalması gerekiyor. üç basamak azaltacağım ben bunu. Başlangıçta virgülüm nerededir? Görünmez virgül burada. bir, iki, sonra bir tane daha geldim. üç. Bakın boşluklara ne yapıyorum? sıfır ekliyorum. O zaman ne oldu? sıfır tam binde seksen altı oldu burası. O yüzden çok dikkat edeceksiniz. Bu artmalar, azalmalar. Eğer katsayım azalmışsa üssüm artacak. Eğer katsayım büyümüşse, buradaki sayı büyümüşse üst azalacak ki birbirinde denge sağlanabilsin. Hemen panomu temizledim ve devam ediyorum. Bir sonraki şurada bir tane sorumuz kalmış. Hemen onu da tamamlayalım. Geçmeyelim. Bakın şimdi burada sıfır tam binde elli yedi sayımız var. Çarpı on üzeri on iki var. Bir sayı var, on üzeri dokuz olmuş. Peki buraya bakalım. Artmış mı azalmış mı? Azalmış değil mi? on ikiden dokuza düşmüş. üç basamak azalmış. O zaman burasının ne olması gerekiyor? Artması gerekiyor. Artacaksa sıfır tam binde elli yediyi artırıyorum. Bakın bir, iki, üç basamak elli yedi oldu. sıfır tam yüz, binde elli yedi sayısı mı daha büyük? elli yedi mi? elli yedi büyük. O zaman elli yedi büyüdü. on üzeri üç küçüldü. Buna dikkat ediyoruz. Tamam mı? Evet, devam ediyorum şimdi. Bir sonraki soruyla zaten son dört sorumuz. Bakalım şimdi. Yukarıda verilen eşitliklerine göre demiş A artı B kaç olacak demiş. Sizin zaten karıştırdığınız nokta burasıydı. O sola doğru gidince arttı mı azaldı mı ezber yapmaya çalıştığınız için kazan-, kaybediyordunuz. Ne yapacaksınız? Dengelemeye çalışacaksınız. Bakın şimdi burada sıfır tam binde yetmiş üç çarpı on üzeri B var. yetmiş üç çarpı on üzeri eksi on beş eşitmiş. Bu da ne eşitmiş? A çarpı on üzeri eksi on yedi eşitmiş. Şimdi ben buradan bakayım. Birincisine bakıyorum. Şurada.
sıfır tam binde yetmiş üç var. yetmiş üç olmuş. Sayı ne yapmış? Bakın artmış. Sayım büyümüş. O zaman burası ne yapması gerekiyordu? Küçülmesi gerekiyordu. Peki sayı kaç basamak büyümüş? Bakın. bir, iki, üç. üç basamak büyümüş. üç basamak büyüdüğüne göre burası üç basamak azalmış demektir. O zaman burası ne oldu? Eksi on iki oldu. Çünkü eksi on ikiden üç basamak azaltırsam eksi on beş olacaktır. O zaman B sayısının değerini buldum. Neymiş? Eksi on ikiymiş. Şimdi A'yı bulacağım aynı şekilde. Bakın buradan. Bu sefer de buradan buluyorum. Kırmızıyla yazalım. Bakın eksi on beşten eksi on yediye gitmiş. Eksi on beşten eksi on yediye gitmişse ne yapmış? Daha da küçülmüş değil mi? Burası azalmış. iki basamak azalmış. iki basamak azaldığına göre burası ne yapacak? iki basamak artacak. Artırabilmem için ne yapıyorum? yetmiş üçün artık kayacak bir virgül yok. Ne yapıyorum? iki tane sıfır ekliyorum. O zaman A sayım kaç oldu? yedi bin üç yüz oldu. A artı B kaçtır demiş. yedi bin üç yüz ile eksi on ikinin toplamını istemiş benden. O da kaçtır? yedi bin iki yüz seksen sekizdir diyoruz. Hemen burada bakıyorum. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır demiş. Burada birbirine benzeteceksiniz arkadaşım. Ne yapacaksın bakalım. Buradaki virgülden bir kurtaracağız önce bunları. Çünkü rasyonel ifadelerde bölme işlemini yaparken ne yapıyorduk? Ondalık kesirlerden kurtulmaya çalışıyorduk. Burada yirmi diyor ya. Bakın bir tane kaydırdım. Burası ne olacak? Bir tane azalacak. on dokuz. Bir tane daha kaydırdım. Burası ne oldu? on sekiz. Bir tane daha kaydırdım. Burası ne oldu artık? on yedi oldu. Bir tane daha kaydırdım. Burası ne oldu? on altı oldu. Bakın sayıyı yazıyorum. on sekiz çarpı on üzeri on altı oldu artık. Çünkü ben burada bir, iki, üç, dört basamak kaydırdım. Sayıyı büyüttüm. Burası da küçülecek. O zaman dört basamak küçülttüm. Bölü otuz çarpı on üzeri on dört. Şimdi buradaki işlemleri yapıyorum. Ne işlemi yapıyorum? Sadeleştirme işlemi yapıyorum. ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm on beş, üçe böldüm üç, üçe böldüm beş. Bakın şurası üç bölü beş çıktı. Çarpı burada ne var? on üzeri on altı bölü on üzeri on dört var. İşlemlerden hatırlayın bölme işleminde. Ne yapıyorduk şurada? Büyükten küçüğü mü çıkartıyorduk? Hayır. Paydaki üstten paydadaki üstü çıkartıyorduk. Tabanlar aynıysa üstlerin farkı alınıyordu. O zaman üç bölü beş çarpı on üzeri iki. Değil mi? on altıdan on dört çıktı iki. Yani yüz. Bu da ne yapacaktır? üç yüz bölü beşten cevap altmış olarak bulunacaktır. Altıncı soruya geldiğimiz zaman da şunu yapıyoruz. Bakın on iki çarpı on üzeri eksi dokuz diyor. bir tam onda iki çarpı on üzeri eksi sekiz. Burada da sayılarımız var. Hangisi diğerlerinden farklıdır demiş. Hemen bulalım. Sayımızın kat sayılarımızı farklısını soruyor ya. Kat sayılarımızın hepsini tam sayı yapmaya çalışalım. on iki çarpı on üzeri eksi dokuz. Bunun on iki olabilmesi için bakın virgülün bir tane sağa kayması gerekiyor. Sayı büyüdü. Sayı büyüdüğüne göre burası bir tane küçülecek. O zaman burası ne oldu? Eksi dokuz oldu. Bakın on üzeri eksi dokuz oldu. Demek ki bununla bu aynı.
Şimdi farklı olanı bulalım. Devam ediyorum. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kay, sağa kaydı. Sayı ne oldu? on ikiye tamamlandığı için büyüdü katsayımız. Sayı on ikiye büyüdüğüne göre burası azalacak demektir. Burası da ne oldu? on üzeri eksi dokuz oldu yine. O zaman bu da aynı oldu. Demek ki cevabımız diğer e, en son olan ama biz yine de görelim bunu da. Bakın şimdi ne yapıyorum? on ikiye gelebilmesi için bu sefer sola geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı tane sıfırı atıyorum. O zaman ne yapıyorum? altıyı bu sefer ekliyorum demektir. Bu da ne yapar? on üzeri eksi sekiz yapar. Demek ki cevabım neymiş? Bu diğerlerinden farklıymış diyoruz. Ve son sorumuz e, yeni nesil sorulara yönelik. Bakalım şimdi bunu da çözüyoruz. Sonra sizi azat ediyorum, merak etmeyin. Konya Selçuklu Belediyesi gerçekleştirdiği çevreci projelerle geleceğe emin adımlarla yürüyor demiş. Geri dönüşüm projesiyle yılın ilk altı ayında nokta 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 kağıt toplanırken bir tam onda iki çarpı on üzeri beş ağaç kesilmekten kurtarılmıştır. Bir ton kullanılmış kağıdın geri dönüştürülmesiyle on yedi ağaç kesilmekten kurtarıldığına göre diyor. Bir tonda on yedi ağaç kurtarılıyormuş. Buna göre yukarıda diyor noktalı yere ne gelmesi gerekiyor? Bakalım şimdi bu, bu kadar ilk altı ayda nokta nokta ton kağıt toplanırken bu kadar ağaç kesilmekten kurtarılıyor. O zaman bir tonda arkadaşım on yedi ağaçsa acaba bu kadar ağacın olması için kaç ton gerekli? Ne yapmam gerekiyor? bir tam yüzde iki çarpı on üzeri beşi on yediye bölmem lazım ki kaç ton acaba kağıt toplanmış onu bulmalıyım. Hemen bakıyoruz şimdi o zaman. Şurada rengimi de değiştireyim. Şimdi bir tam onda iki çarpı on üzeri beş ya. Bunu tam sayıya çeviriyorum önce ondalık kesirlerden kurtarmak için. Hemen çeviriyorum. Bakın bir, iki tane basamak kayması gerekiyor. yüz iki oldu. Bu iki tane kayınca sayı büyüdü. bir tamdı. yüz iki tama geçti. Sayı büyüdü. Burası azalacak. O zaman ne oldu? on üzeri burası kaç yapar? iki basamak olduğu için üç yaptı. Bölü yedi. Bakın yüz iki ile yedi. yediyi yediye böldüm bir. yüz iki pardon yedi değil on yedi olması lazımdı. yüz ikiyi on yediye böldüm. Kaç yaptı? altı yaptı. Cevabım nedir o zaman? altı çarpı on üzeri üçtür. Yani D şıkkıdır. Evet arkadaşlar, ben evet çok fazla soru çözdüm belki. Belki sizi yordum. Belki size gereksiz geldi. Ama en çok karıştırdığınız konu bu. Az önce de bunu size söylemiştim. Ne yapıyoruz? Kendinize iyi bakıyoruz. Hoşça kalıyoruz. Soru çözmeleri ihmal etmiyoruz. Sorularınızı sormayı ihmal etmiyorsunuz. Beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Yorum yapmayı ihmal etmeyin. En güzeli de kendinize iyi bakmayı ihmal etmeyin. Evet, herkese selamlar diyorum. Hoşça kalın.